Sevgili izleyenler, ekranlarınızın karşısına hoş geldiniz. Evet, ben Deniz Derya Tuna. Reçete programı içerisinde bir saat sizleri bekliyor. Sağlık adına her ne varsa reçete ediyoruz o zaman. Bizlerle irtibata geçebileceğiniz telefon numaramız 0232 alan koduyla 435 18 18, reçete@kanal35.com.tr'den de maillerinizi gönderebilirsiniz. Değerli izleyenler, tam mevsim geçişleri içerisindeyiz. Şimdi alerjik riniti konuşacağız ve ürtikerle ilgili, yani kurdeşen, halk arasında kurdeşen diye de nitelendiriyoruz. Konu başlığımız öncelikle alerjik rinit. Alerjik rinitle ilgili vetera görüntümüz geliyor değerli izleyenler. Sonrasında hocamla sohbet başlayacak bile. Alerjik rinit, saman nezlesi toplumda sık görülen alerjik hastalıkların en önemlilerinden biridir. Özellikle alerjik olan anne veya babaların çocuklarda görülme sıklığı daha fazla olan bu hastalık, endüstriyel gelişmiş ülkelerde çevre kirliliği gibi faktörlerin artması ile giderek artmaktadır. Hastalığın başlama yaşı genellikle küçük yaşlarda olmakla birlikte ileri yaşlarda da başlayabilir. Hastalık genellikle alerjik göz nezlesi, alerjik sinüzit veya astımla birlikte gösterebilir. Alerjik rinitin belirtileri nelerdir? Alerjik rinitli hastalarda alerjenle karşılaştıktan sonra dakikalar içerisinde hapşurma, burunda kaşınma, burun akması veya burun tıkanıklığı olur. Bu kişilerde devamlı bir burun çekme, burun kaşıma nedeniyle özel mimikler gelişir. Yine bu hastalarda eğer alerjik sinüzit varsa geniz akması, baş ağrısı, gece gelen öksürük nöbetleri olabilir. Astımın da birlikte görüldüğü hastalıklarda nefes darlığı, hırıltı, solunum, göğüse sıkışma hissi, öksürük gibi bulgular olabilir. Değerli izleyenler, Profesör Doktor Cengiz Kırmaz bizlerle birlikte bağışıklık sistemi uzmanı. Hocamla sohbet başlayacak ama şimdi normalde kış aylarında da mikropları önce topluyoruz vücudumuza. Daha sonrasında bu hapşurma ile birlikte alerjik rinit diye örneklendireyim mi? Yanlış mı oldu hocam? Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhaba. Nasılsınız? İyisiniz?
İyi hocam valla böyle şimdi tam mevsimsel durumdayız. Bir bakıyorsunuz güneş açıyor, bir bakıyorsunuz soğuk bir hava.
Aynen öyle.
Kendimizi nasıl korumalıyız alerjiden dolayı?
Evet, öncelikle Kanal 35 izleyicilerine hoş geldiniz diyorum programa. Hepsine iyi seyirler diliyorum. Umarım elimizden geldiğince halkı doğru bilgilendiririz bu program aracılığıyla. Evet, alerjik rinit hakikaten sizin de söylediğiniz gibi mevsim geçişlerinde çok ciddi problemler yaratıyor. Özellikle de polenizasyon mevsimi, polenlerin ortaya çıktığı ilkbahar mevsiminde, ilerleyen dönemlerde yine yazda polenizasyon yapan bir takım bitkilerle ilişkili, yine ilerleyen dönemde sonbaharda yabani otların polenizasyonu ile ilgili ciddi mevsimsel problemler olabiliyor alerjik rinitli hastalarda. Onun dışında kış aylarında ortaya çıkan viral enfeksiyonlar bir takım alerjik reaksiyonları gerçekten tetikleyebilir. Bizim bağışıklık sistemi uzmanlarının Toll-like reseptör 4 dediği bir reseptörü aynı şekilde virüsler tetikleyebilirler. Alerjiye benzer mekanizmalar çıkarabilirler. Birçok alerjik hastada da esasında şikayetler mevsimsel olsa da baktığınız zaman bu hastaların patolojik örneklerine, biyopsi örneklerine aslında alerjik iltihabın persistans gösterdiği, yıl boyu sürdüğünü görüyoruz biz. Devamlılık gösterdiğini. Yani evet, bulgular mevsimlere sınırlı gibi gözükse de altta yatan alerjik iltihabın, alerjik yangının yıl boyu devam ettiğini ve kış aylarında da herhangi bir polenizasyon olmasa da viral enfeksiyonların Toll-like reseptör 4 dediğimiz reseptörü uyararak alerjik hastalıkların bulgularının kış döneminde de olabileceğini görebiliyoruz. Ha, bunun dışında tabii ki sadece polenlere bağlı değil biliyorsunuz alerjik hastalıklar. Ev içerisinde karşılaştığımız yıl boyu 24 saat karşılaşabileceğimiz alerjenler var. Mite'lar biliyorsunuz.
Hı hı.
Ev içerisinde yaşayan bir takım hayvanlarımız var, evcil hayvanlarımız var. Onlarla ilişkili alerjenler. Yine hamam böcekleri maalesef 24 saat, 7 gün, yıl boyu alerjenik bir takım ekstreler salgılayabilir. Dolayısıyla insanlar zaten yıl boyu alerji bunlara da bağlı olabilir. Ancak az önce de söylediğim gibi polenle ilgili şikayetler evet mevsime sınırlı olsa da arada viral enfeksiyonlar bunları yıl boyu görünür hale getirebilirler.
Görüntüler ekranda hocam. Testler bu şekilde mi yapılıyor?
Evet, şimdi bu bizim kendi kliniğimizde uygulanan alerji deri testleri, daha doğrusu deri prik testleri dediğimiz testler.
Hı hı.
Normal şartlarda uygulaması kolay.
Hı hı.
Ancak mutlaka bir alerji immünoloji uzmanının yapması ve değerlendirmesi gerekiyor. Çünkü bu testlerin sonuç itibariyle yapılması çok önemli değil. Çıkan sonuçların hastalığın kliniğiyle, hastanın kliniğiyle üst üste örtüştürülmesi, sorumlu olan alerjenin hem buradan hem de klinik tablodan üst üste konulduktan sonra bulunması, ona karşı alacağımız gardı ancak bu şekilde hesap ediyoruz. Görüldüğü gibi özellikle ön kol iç yüze uygulanıyor alerjenler. O gördüklerinizin hepsi teker teker alerjendi.
Hı hı.
Tüm tıp tetkikleri gibi burada da bir negatif bir pozitif kontrolümüz var. Bu testleri yapmadan önce hastalarımızın bir takım ilaçlarını kesmesi gerekiyor. En az 4-5 gün öncesinden alerji ilaçlarını kesmesi gerekiyor, grip ilaçlarını kesmesi gerekiyor. Eğer uygunsa depresyon ilaçlarını kesmesi gerekiyor ki yalancı olarak silik çıkmasın, yalancı negatif çıkmasın diye. Öncelikle hastalarımız bunları kesecekler. Sonra dediğim gibi negatif ve pozitif kontrol olacak ki bunlar düzgün çalışacak. Onlar bizim mihenk taşlarımız. Pozitif kontrol, hani altıncıların Mihenk taşları gibi 18 ayar mı 24 ayar mı bunu gösterecek bir pozitif kontrolümüz var.
Cilt reaksiyon veriyor mu hocam? Yani alerji olduğuna dair.
Aynen öyle. Dikkat ederseniz test bittiğinde hanımefendinin kollarında bazı bölgelerde kızarıklıklar var, bazı bölgelerde hiçbir şey yok. Kızarıklık olanlar kişinin damlattığımız ve hafifçe dokunduğumuz, deldiğimiz bölgede alerjisi olduğunu gösteriyor. Ancak dediğim gibi bu kadar alerjene deri testi cevap verse de bunun hastanın kliniğiyle örtüştürülmesi gerekiyor. Yani siz şimdi deri testlerini yaptınız.
Hı hı.
Hastanın yıl boyu şikayeti var. Baktınız ki sadece polen alerjisi var. Burada soru işareti olması lazım. Ya da hastanın yalnız mevsimsel şikayeti var. Israrla hastalık anamnezinde, hastalık hikayesinde soruyorsunuz. Yalnız mevsimsel şikayeti var. Cilt testinde de yıl boyu karşılaşacak ya da yıl boyu şikayet yaratacak mite çıktı. Böyle anormal durumlar olabiliyor. İşte o zaman yine tekrar ediyorum, alerji immünoloji uzmanının sanatı o zaman işin içerisine giriyor. Ne yapacağınıza o zaman karar vermeniz gerekiyor. Dolayısıyla testi herhangi bir kişinin yapmasından ziyade, herhangi bir hekimin yapmasından ziyade mutlak ve mutlaka alerji uzmanı yapacak. Çıkan sonuçları klinikle beraber değerlendirecek. Peki biz buradan aldığımız sonuçlarla hastaya şunu demiyoruz zaten. İşte hanımefendi, beyefendi şunu alerjiniz çıktı, şundan uzak durun. Bu biliyorsunuz çok kolay değil. Özellikle polenlerden uzak durmak hiç kolay değil. Bahar aylarında hani fanusta yaşayacak halimiz yok. Ya da işte bir uzay kıyafeti çıkıp dışarı gezecek halimiz yok. O zaman alınması gereken başka önlemler var. Evet, korunma yöntemleri var. Gerekirse yeri geldiği zaman konuşuruz. Ama korunma yöntemlerinden başka bir önceki programda da konuşmuştuk. Yeri gelirse yine konuşuruz. Alerji aşısı dediğimiz, alerjen immünoterapi dediğimiz tedavi modeli var ki radikal, köklü, işin altını kazıyacak tedavi budur. Diğer alerjenler için de böyle. Bunu seçecek de mutlaka alerji uzmanıdır. Yani siz deri testiyle bir sonuç elde ettiniz, hastanın anamnezini üzerine oturttunuz. Bundan sonra korunma yöntemlerini evet hastaya motamot tek tek söylüyorsunuz. Hastanın da burada bir sorumluluğu var. O korunma yöntemlerini ciddi bir şekilde uygulayacak. Biz de gerekliyse, uygunsa bu kişiye immünoterapi yapacağız. Aşı tedavisi yapacağız. Takdir edersiniz alerjik hastalıklarda kullanılan bir takım tedavi modelleri var. İlaçlar var. Antihistaminik dediğimiz işte burun içerisinde kullanılan kortizonlu spreyler ya da işte damar büzücü spreyler. Her türlü ilacı bulabilirsiniz. Son derece kolay. Aile hekimleriniz bile bunları yazabilir. Ama bunlar tabiri caizse şu işe yarıyorlar. Bir kaynayan kazan düşünün.
Hı hı.
Kazan kaynadıkça buhar olacak. Siz önünüzü göremeyeceksiniz. Yani düzgün bir görüntü olmayacak. Flu bir görüntü. İlaç içtikçe, alerji ilacı içtikçe sadece buharı silkelersiniz. Görüntüyü hafif netleştirirsiniz. Ancak ilacı kestiğinizde tekrar maalesef buhar olacak. Önünüzü göremeyeceksiniz gibi.
Peki ne yapacağız?
Alerji aşısı şunu yapıyor. Alerji aşısı ocağın altını kapatır. O kazanın altındaki ocağı kapatır. Sonuç itibariyle evet yavaş ama son derece etkili, radikal bir tedavi. Tekrar ediyorum, buna da mutlaka alerji immünoloji uzmanları karar vermeli. Dolayısıyla evet, diğer görüntümüz tabii ki Alerjik hastalıkların immünolojik mekanizmalarını anlatan bir görüntü bu.
Diğer görüntümüz de geldi hocam. Hı hı.
Dikkat ederseniz alerjik hastalığın oluşması için iki tane safha var. Bunlardan bir tanesi duyarlaşma safhası, bir diğeri reaksiyon safhası.
Hı hı.
Duyarlaşma safhası için önce bir kişinin bir alerjenle karşılaşması gerekiyor. İlk karşılaştığınızda bir alerjenle, siz alerjik de olsanız, hayatınızda ilk defa alerjenle karşılaşırsanız hiçbir reaksiyon göstermezsiniz. Çünkü önce bir duyarlılaşma safhası olması lazım. Onun için görüntülerde ilk başlangıçta bir antijen sunan hücre vardı. Antijeni aldı, içinde işledi, yüzeyinde sundu. Bunu karşılayan bir hücre var. İşte bizim başımızın belki de belası dediğimiz TH2 hücresi. İmmün sistemin doğrultulması gereken, düzeltilmesi gereken esasındaki bu iltihabi reaksiyonun mekanizmalarındaki başrol oyuncusu TH2 hücresi bu alerjeni karşılar ve daha sonra içinden bir takım sitokin dediğimiz hücre hücre habercisi proteinler çıkartır. O da gider antikor yapan, geçen programda konuştuğumuz immünoglobulin E dediğimiz alerji antikorunu yapan hücreye o sitokinlerle mesaj gönderir, haber gönderir. B hücresi immünoglobulin E denilen antikorları yapmaya başlar ve bu antikorlar seruma dolaşmaya çıkarlar. Ancak tabii ki devamlı serumda dolaşmıyorlar. Onların oturacağı bir takım sandalyeler, bir takım reseptörler var. O reseptörlerde Allah'ın hikmeti mast hücresi dediğimiz alerji hücrelerinin üzerinde duruyorlar. İmmünglobulinler gidip onların üzerinde bekliyorlar. Bu safhaya kadar işte duyarlaşma safhası diyoruz. Buraya kadar dikkat edersen hiçbir reaksiyon olmadı. Okey. İmmünglobulinler oturdu, mast hücresi üzerinde bekliyorlar. Siz alerjenle bir defa daha karşılaşırsanız, en az ikinci karşılaşmanızda 3 ya da 4. karşılaşmanızda bir defa daha karşılaşırsanız immünglobulin E'leri birleştirirsiniz. Mast hücresi dediğimiz alerji hücresi patlar. İçinden histamin denilen işte alerjik reaksiyonların belki de başrol oyuncusu bir takım maddeler çıkar. Burnunuz kaşınmaya başlar. Sümüğünüz akmaya başlar. Burnunuz tıkanır, gözleriniz yaşarır, kızarmaya başlar. Daha ilerisi bu safhanın başka medyatörlerde çıkar. Histamin gibi arkadaşları ortalığa çıkar. Bu sefer bronşlarınız kasılmaya başlar. Astım şikayetleriniz oluşur. Özet yapalım. Nedir şimdiye kadar gelenler? Duyarlaşma safhası. İkinci karşılaşmadan sonra da reaksiyon safhası. Bu reaksiyonda histamin ve arkadaşlarından sonra başka proteinler de, başka sitokinler de ortaya çıkıp reaksiyonun çok daha yıllara yayılan işte hücresel iltihabi reaksiyon, eozinofil dediğimiz bir başka alerji hücrelerinin de akciğerlere, burun içerisindeki mukoza hücrelerine, konjonktiva dediğimiz gözlerdeki bölgelere yerleşmesi ve uzun süreli iltihaba, belki de bizim çok fazla sorunlu çektiğimiz, tedavi etmeye çalıştığımız iltihaba esasında da o hücreler yol açıyorlar. Burada histaminin rolü belli bir yerde dikkat ederseniz, ama alerjik iltihapta o kadar çok mekanizma var ki burada yapmaya çalışmanız gereken esas bir immünoloğun ya da alergoloğun yapması gereken şey bu antijenik sunumu değiştirmek. Çünkü normal insan, normal demeyelim de alerjik olmayan insanlarda böyle bir sunum olmaz. Böyle bir sunum olmaz. Yani antijeni alırsınız, alerjeni alırsınız. TH2 hücresine sunmazsınız.
Düzenleyici ya da sessizleştirici bir takım T hücreleri var. Onlara sunarsınız. Ya da TH1 dediğimiz diğer hücrelere sunarsınız. Alerjik hastalardaki dolayısıyla primer hedefimizin bu TH2 hücresi olması lazım. Bu hücreyi aşıyla aşağıya çekebiliyorsunuz. Alerji aşısıyla aşağıya çekebiliyorsunuz. Mekanizmayı burada kırdığınız andan itibaren, evet, buradan itibaren kırdığınızda histamin yok ortalıkta.
Ocağın altını kapatıyoruz demiştik değil mi hocam?
Diğer medyatörler yok ortalıkta. Dolayısıyla sonuçta alerjik iltihabi reaksiyon yok ortalıkta. Yapmamız gereken şey bu. Antihistaminik istediğiniz kadar kamyonla ilaç verin hastaya. Efendime söyleyeyim, diğer hücreleri bloke edecek kortizon verin. Ne verirseniz verin. Ancak verdiğiniz kadar etkilisinizdir. Elinizi çektiğinizde, ilacı çektiğinizde maalesef reaksiyonlar devam eder. Bir ikincisi şu. Her ilaç iyi kötü toksik etkileri olan, yan etkileri olan moleküllerdir. Sonuçta bu ilaçları ne kadar kullanmalı hastalar? Bunlarla ilgili ciddi yapılmış güvenilirlik çalışmaları yok. Ömür boyu mu alerji ilacı kullanacak? Hayır, değil. Zaten kullanması gerekmiyor ömür boyu. Ancak hani bizlere uğramayan hastaların, alerji immünoloji uzmanlarına uğramayan hastaların maalesef yıllarca alerji ilaçlarını, yıllarca kortizonları gerek burun yoluyla, gerek nefes yoluyla, gerek ağız yoluyla, gerek damardan, gerek kalçadan, kabadan yıllarca yapıldığını ve bu ilaçlarla maalesef istemediğimiz yan etkilere muhatap olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla alerjinin mutlak çözümü var, radikal çözümü var, köklü çözümü var. Bu vesileyle tekrar ediyorum, alerji, alerjik hastalık bir alerji uzmanının çözeceği hastalıktır.
Açıkçası devamlı alınan ilaçlar kesildikten sonra, içmeyi bırakıldıktan sonra tekrar geri dönüşü oluyor. O yüzden hani iğnesini <laughs> yaptırmamız gerekiyor.
Aynen öyle. Aşıdan bahsediyorsunuz.
Aha.
Aşı evet genelde 2-3 çeşit uygulanabiliyor. Sizin söylediğiniz gibi bir tanesi klasik iğne tarzında. Biz ona konvansiyonel ya da klasik immünoterapi, klasik aşı diyoruz.
Hı hı. Ne kadar koruyor hocam?
Yani şimdi alerjenine göre değişir. Mesela polen alerjeniyle ilgili %95 civarında kür sağlarsınız. Bundan çok daha iyisini söyleyeyim. Alerjik rinitle ilgisi olmayan, belki yine yeri gelirse konuşuruz, anafilaksiye yol açan mesela arı alerjileri, venom alerjilerinde, böcek alerjilerinde uygulanan immünoterapinin %100 kür sağladığını biliyoruz zaten.
Arı alerjisi zaten bayağı bir kişinin başının derdi gibi biliyorum ben sanki.
Maalesef öyle ve ölümcül sonuçlar da yaratabiliyor.
Hı hı.
Bunu da uyguladığınız aşı tedavisi %100 kür. Ondan sonra gelen polenlerdir. Polenlerde %95 kür elde edersiniz. Ev tozu akarlarında %85-90 kür elde edersiniz. Ondan daha sonra küf mantarları ve hayvansal alerjenlerle yapılan aşı gelir. Bir miktar daha az şansları ama buradaki şansı yaratan en önemli şey deri testinde çıkan pozitifliğin netliği. Hekimin anamnezle bunu birleştirmesi ve hekimin doğru alerjen tedavisini seçmesi. Siz alakasız yanlış bir alerjen seçerseniz, kişiyle hiç alakası olmayan, isterseniz Ömür boyu uygulayın. Hiçbir işe yaramaz. Hiçbir etki elde edemezsiniz. Doğru alerjen seçeceksiniz. Doğru dozlarda universal, tüm dünyaca uygulanan, kabul görmüş protokollerle bunu uygulayacaksınız. Bir takım dikkat edeceğiniz hususlar var. Bunlarla beraber gideceksiniz. Elde edeceğiniz sonuçlar aynen size söylediğim gibi yüzdeleri kapsıyor. Bunun dışında ikinci alerji aşı modeli de ağızdan ya da dil altı uygulanan aşı protokolleri var. Biz bunları daha çok çocuk hastalarda kullanıyoruz. Takdir ederseniz çocuk hastalar iğneden korkabilirler.
Tabii ki iğneyi. Evet, evet.
Ama alerji aşısının ağızdan ya da sublingual dediğimiz dil altı uygulama preparatları da var.
Hay Allah diyorum, şimdi büyüklerde de var iğne korkusu sanki. Onlara ne yapıyorsunuz?
Aynı şekilde büyüklerde de bu oral ya da sublingual immünoterapi, yani dil altı immünoterapi, dil altı aşı kullanılabilir.
<laughs>
Ancak yine şu bilinmeli, dil altı aşıyla ilgili çalışmalar son 20 yılın çalışmalarıdır. Halbuki enjeksiyon tarzındaki aşı çalışmaları 1911'den beri Noon ve arkadaşları denilen müellifler tarafından yapılmış çalışmalardan sonra çıkmış 1911'den beri. Bugün artık standartize edilmiş, konsantrasyonu belli, ne yapacağı, ne edeceği, nasıl sonuçlar alacağı belli olan bir immünoterapi şekli. Her halükarda deriden ya da ciltten uygulanan tedavi ağızdan uygulanan ya da dil altından uygulanan tedaviden çok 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 daha iyi sonuçlar veriyor. Dil altı aşıları yan etkileri daha az belki ama etkinliği de asla enjeksiyon tarzındaki aşı kadar değil.
Hı hı. Hatta bir izleyicimiz var hocam. Alo. Alo. İzleyicimiz hatta mı? Alo. Alo. Bana ses gelmiyor yönetmenim. Alo. Turhan Önge Mersin'den arıyor ama alo, geldi sesiniz.
Alo.
Hoş geldiniz.
Evet, hoş bulduk.
Buyurun efendim, hemen alalım sorunuzu.
Benim kızım için konuşacaktım.
Tabii ki.
<laughs> Kızımın çikolataya karşı bir de penisilin tozuna karşı alerjisi olduğunu söyleyecektim.
Hı hı. Ne yapmalılar?
Evet.
Evet, şimdi iki değişik alerjen diyebileceğimiz moleküle karşı alerjisi var. Çikolata ya da içerisindeki kakaoya karşıdır. Genellikle öyledir. Bir de penisiline karşı ilaç alerjisi olduğunu belirtiyor hasta yakını.
Evet.
Öncelikle geçmiş olsun.
Sağ olun.
Çikolata ya da müstahzarları içindeki kakaoya karşıdır daha çok. Bununla ilgili maalesef aşı yok. Aşı gıdalarla ilişkili olarak aşı tedavisi geliştirilmemiş. Daha doğrusu gıdalarla ilgili yapılan alerji aşı tedavileri maalesef istenmeyen ölümcül sonuçlarla daha deney safhasında sonlanmış. Şu anda
Hı hı.
bir takım çalışmalar var. Yani Ama yani pratikte kullanılabilir bir aşı yok. Yapacağınız şey şu: kakao veya müstahzarlarından en az 6 ay uzak duracaksınız. Ancak mikrogram düzeyinde bile almayacaksınız. Bağışıklık sisteminin bunu unutması gerekiyor.
Evet. Evet.
Onun dışında penisilin alerjisiyle ilgili durum biraz karışık. Yani çok da halkın bildiği gibi değil esasında. Yapmanız gereken şey şu: mutlaka herhangi bir antibiyotik tedavisi gerekliliği doğarsa çocukta hekime reçete yazmadan çocuğumun penisilin alerjisi vardır diye bildirin.
Evet.
Penisiline karşı alerjisi olan bir çocuğun maalesef diğer antibiyotiklere karşı da alerji olma riski var. Onun için bu çocuklara zaten bu saatten sonra penisilin yapılmaz.
Evet.
Onu kabul ediyoruz, hepimiz biliyoruz. Onun dışında alternatif başka antibiyotik gerekiyorsa mutlaka onlara da öncesinde test yapmak gerekiyor. Mutlaka test yapmak. Eskiden penisilin alerjisi olan çocuklara ya da erişkinlere eritromisin dediğimiz başka bir ilaç verilirdi. Tamam, bugün de bazen sıkıştığımızda eritromisini kullanıyoruz. Ancak eritromisin kullanması konforsuz bir ilaç. Yani günde 4 kez kullanıyorsunuz. Etkinliği penisilin kadar değil. Başka alternatif ilaçlar var penisilin yerine kullanacağınız antibiyotik olarak. Ancak onların da test edilmesi gerekiyor. O vesileyle mutlaka hekiminize bildirin. Hekiminiz de sizi bir alerji uzmanına yönlendirecektir. Önce enfeksiyon esnasında kullanacağınız antibiyotik için önce test yapmak gerekiyor. Ondan sonra rahat ve güvenilir bir şekilde kullanabilirsiniz.
Sağ olun.
Birsen Hanım, başka sorumuz var mı efendim?
Kızım 18 yaşında da o her seferinde soruyoruz doktora zaten.
Tamam, siz o zaman bir an önce alerji testi yaptırın.
Teşekkür ederim.
Rica ederiz efendim, hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Hatta bir izleyicimiz daha var. Alo.
Evet.
Alo, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hocama bir soru soracağım.
Tabii ki, tabii ki, hemen alalım sorunuzu. Buyurun.
Benim bu burun tıkanıklıkları devamlı sürüyor. Hiç akmıyor benim burnum. Akciğer filmi çektiriyorum.
Duyuyoruz. Buyurun Rami Bey.
Akciğer filmi çektiriyorum. Ciğerlerimde bir şey gözükmüyor. Ama ben boyuna bu burun tıkanıklıklarım boyuna sürüyor. Hiç yani burnum hiç akmıyor yani.
Sinüslerin tıkanmasından mı olabilir hocam?
Yok, burun tıkanıklığından bahsediyor Rahmi Bey. Rahmi Bey'in çok büyük ihtimalle yıl boyu süren alerjisi var. Ve çok büyük ihtimalle de ev tozu akarına, mayta karşı alerjisi var. Genellikle mayt alerjileri aynen Rahmi Bey'in söylediği gibi tıkanıklıkla gider. Burun akması çok görülen olağan bir şey değil. Olabilir ama en çok burun tıkanıklığı görülür. Halbuki polen alerjilerinde çok daha fazla hapşurma ve su gibi burun akıntısı. İki hastalık arasındaki küçük klinik farklar var. Onun için söyledim ya, hani başlangıçta da testler bak başka bir şey çıkıyor, klinik bak başka bir şey anlatıyor. Dolayısıyla bunları birleştirmek esas hekimlik sanatı. Rahmi Bey'de muhtemelen bir ev tozu alerjisi var. Test yapılınca ortaya çıkar. Radikal çözüm de öyledir.
Yani akciğer filmi çektirmesi şu anda sadece burun tıkanıklığı olan bir hastanın çok da gerekli bir girişim değil, çok da gerekli bir işlem değil.
Nefes alıp vermede zorlandığım için.
Nasıl?
Nefes almakta zorlanıyorum diyor.
Nefes almakta.
Hı hı.
Yani nefes almakta zorlanma iki şekilde olabilir. Bunlardan bir tanesi üst solunum yolu problemleriyle ilişkili nefes alma problemleriniz olur. Bir tanesi gerçekten akciğerlerle ilgili problemler. İleride konuşacağız. Alerjik rinite eşlik eden hastalıklar. Bunlardan bir tanesi alerjik astım. Belki de Rahmi Bey ev tozu alerjisi. Maalesef ev tozu alerjisinin polenlere göre bir miktar daha fazla astıma yatkınlık riski var. Belki de Rahmi Bey astım olmuş olabilir. O yüzden olabilir ama yani ben bunları görmeden, etmeden ya da bir hekim bunları görmeden, bir alerji uzmanı görmeden şu anda sadece hani yorum yapmaya çalışıyoruz. Şu olabilir, şu olabilir diye.
Yönlendirmeye çalışıyoruz yani.
Evet, yönlendirmeye çalışıyoruz.
Hı hı.
O yüzden Rahmi Bey de en yakın zamanda bir alerji uzmanıyla görüşsün.
Rahmi Bey, başka sorumuz var mı efendim?
Yok, şimdi bir alerji uzmanıyla görüşmekte daha fazla yarar var o zaman.
Kesinlikle.
Çünkü yıl boyu benim burun deliklerim tıkalı kaldığı için
Üst solunum yolları içinde kulak burun boğazda da.
Hiç gerek yok. Hepsini alerji immünoloji uzmanı halleder.
kulak burun boğaza gidiyorum, MR çekiniyorum,
Hepsini halleder.
Hepsini alerji uzmanı halleder.
MR çekiniyorum, hep sinüsler hep açık, her yer açık.
Tamam hocam. <laughs>
Ama benim burun tıkanıklarım devam ediyor boyuna.
Devam ediyor.
Akmıyor yani, burnum hiç akmıyor.
Evet.
O zaman bir an önce alerji testi yaptırmanız gerekiyor.
Evet, evet, tamam.
Alerji ve immünoloji doktoruna gitmemiz gerekiyor.
Tamam.
Hoşça kalın.
Ne alerji uzmanı?
Alerji şimdi hemen arkadaşlar size iletir. Hoşça kalın.
Sağ olun.
Hocam şimdi tabii ki programın sonuna gelmiyoruz. İlk yarısını bitiriyoruz.
Evet. Evet.
<laughs> İlk yarısında ne oluyor? Reklam arası oluyor. Sonrasında burada olacağız.
Teşekkürler.